Merhabalar arkadaşlar. Bugünlerde öğrencilerimden bir şikayet aldım. Öğretmenim, bize konuşmayı öğretiyorsunuz. Pronunciation dediğimiz telaffuzu öğretiyorsunuz. Yapamadığımız zaman bize kızıyorsunuz ama bize harfleri öğretmediniz dediniz. Ben de şimdi harflerle başlayayım, tekrar baştan dedik. Bundan önceki öğrettiklerimi unutun. Unutmayın, bir kenarda kalsın, tekrar hatırlayalım onları. Şimdi en baştan alfabenin nasıl seslendirildiğini beraberce öğrenelim. Bu bize yurt dışında, özellikle yurt dışında ilk çıktığımızdan itibaren lazım olacak önemli bir bilgi. Ben öğrencilerime bazen bunları bilgilendiriyorum. Diyorum ki eğer Türkçe siz isimlerinizi telaffuz ettiğinizde karşıdaki kişi sizi anlamazsa veya yanlış anlarsa isminizi resmi evraklara yanlış telaffuz edebilir. Evet, çoğu zaman bizim pasaport veya kimlik bilgilerimize göre hareket ediliyor ama bazen atıyorum otel girişlerinde, pasaportun sorulmadığı yerlerde bizim ismimizi eğer direkt soruyorsa biz ismimizi bazen hecelemek zorunda kalabiliriz. İngilizce'de buna biz spelling diyoruz. Bize de bunu bu şekilde soruyorlar. Can you spell your name? Can you spell your name? Diyorlar. İsmini heceleyebilir misin? İngilizce'de hecelemek harf harf oluyor bu arada. Onun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi konuyu çok da uzatmadan bize lazım olacak şeyin asıl bilgilerini verelim. Ee, mavi kalemle harfin İngilizce alfabelerini yazdım. Yanında kırmızı kalemle de e, Türkçe nasıl okunduğunu, yani Türkçe harflerle nasıl okunduğunu yazdım. Ee, ben tek tek okuyayım şurada kenardan. Siz de takip edin. Bu esnada ağız yapıma da dikkat edin. A, B, C, D, E, biraz uzatıyorum, dikkat edin. E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, burayı tekrar ediyorum. V, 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 W, W, X, Y, Z veya Z diye söyleniyor. Burada benimle beraber videoyu tekrar dinleyerek harfleri mutlaka kendiniz tekrarlayın. Benim söylediğim ses tonuna kulağınızla dinleyin. Yakın değilse tekrar edin. Durdurun, tekrar edin. Bu şekilde önce harflerin nasıl çıkarıldığını, nasıl seslendirildiğini bilmemiz gerekiyor. Tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki derste buradayız. Allah'a emanet olun.